Şimdi Türkmenistan'a uzanacağız değerli izleyenler. Birleşmiş Milletler öncülüğünde Türkmenistan'ın Avaza Turizm Bölgesi'nde düzenlenen zirve denize kıyısı olmayan ülkelerin geleceğine ışık tutuyor. Zirveye kırk dört ülke katılım gösteriyor. Zirveye ilişkin ayrıntıları şimdi bize T R T muhabiri Uğur Sami Gezer aktaracak.
Türkmenistan'ın Avaza bölgesindeyiz. Birleşmiş Milletler öncülüğünde düzenlenen Denize Kıyısı Olmayan Gelişmekte Olan Ülkeler Konferansı ikinci gününde. Zirveye bugün bölge ve Afrika'dan çok sayıda devlet ve hükümet başkanı katıldı. Kazakistan, Özbekistan, Tacikistan, Ermenistan Cumhurbaşkanları, Azerbaycan, Nepal ve Gürcistan Başbakanları, Libya Başkanlık Konseyi Başkanı, İran Cumhurbaşkanı Birinci Yardımcısı, Kırgızistan Bakanlar Kurulu Başkanı ve çeşitli Afrika ülkelerinden üst düzey temsilciler bugün Avaza'daydı. Zirveye gelen konukları Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov ve Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres birlikte karşıladı. Zirveye Türkiye adına Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu katıldı. Bakan Uraloğlu'nun katılımıyla Türkiye'nin ulaştırma ve lojistik alanındaki bölgesel vizyonu masaya taşındı. Uraloğlu'nun temasları kapsamında Hazar geçişli doğu-batı yönlü ticaret hatları, yeşil koridorlar ve altyapı bağlantıları öne çıkan başlıklar arasında yer aldı. Dün açılışta Türkiye, Parlamento Forumu'na beş kişilik bir milletvekili heyetiyle katılmış, Türkiye'nin Aşkabat Büyükelçiliği konferans alanında bir tanıtım standı kurmuştu. B M Genel Sekreteri Antonio Guterres ev sahipliği için Türkmenistan'a teşekkür ederken forumun insanlık adına taşıdığı öneme dikkat çekti. Türkmenistan Halk Konseyi Başkanı Gurbanguly Berdimuhamedov da Avaza zirvesinin ülkesinin tarafsızlık ilkesini uluslararası düzeyde pekiştirdiğini vurguladı. Zirvenin temel hedefi denize kıyısı olmayan ülkelerin kalkınma hamlesini güçlendirmek. Bugün dünya üzerinde beş yüz yetmiş milyon insan yalnızca karayla çevrili ülkelerde yaşıyor. Bu ülkelerde kıyı ülkelere göre ticaret maliyetleri yaklaşık yüzde otuz daha yüksek. Teslimat süreleri ise iki kat daha uzun sürüyor. Bu durum büyüme oranlarını doğrudan etkiliyor. Konferansta yeşil ekonomi, lojistik bağlantılar, dijital dönüşüm ve iklim değişikliğine direnç gibi başlıklar öne çıkıyor. Zirvenin sonunda açıklanacak Avaza Eylem Programı bu ülkeler için önümüzdeki on yıla yön verecek kapsamlı bir yol haritası olacak diyelim, sözü merkeze bırakalım.